Arkadaşlar. Hello. Yeni bir videoyla. Şimdi şu an işteyim. Arkadan umarım ses gelmez. Telif yemem neyse. Ee, normalde sabahtan başlayacaktım bu videoyu çekmeye. Zaten az önce başka bir videonun sonunu çektim unuttum diye. Ama şu anda çekeyim dedim. Çünkü işe erken geldim ve işe erken geldiğimde ya da erken çıktığımda ne yaptığımı <laughs> göreceksiniz. Ama şöyle bir şey var. Yani genel olarak işte hani ben nasıl bilmiyorum artık. Neyse işte ya bir tane video ad bulurum sonra. <laughs> Ne, ne diyecektim ha? Gerçi bugün erken çıkmıyorum. iki ile on çalışıyorum. Sadece dediğim gibi böyle çok nadir böyle yedide çıktığım falan oluyor. Neyse. Ben genellikle iki on.
Heaven, heaven.
Mert burada olmasaydı kafasını alırlardı.
Arkadaşlar bunlar bizimkiler. Back. <laughs> Diyar'la Mert şey bakmıyor bile.
A- Atlıyor.
Ne oldu?
Diğer.
Kameraya bak diyorum.
Site'lar.
<laughs> Ne kadar ciddi. Evet şu an Valorant oynayacağım.
Var mı?
Asil Vandal'ı alamadım.
Aha, F F geldi.
Çok sinirim bozuldu.
Mükemmel.
Ay şu şey çok güzel. Bu geldi mi? Elinde böyle mıncıklıyorsun. Bık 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 yapıyorsun. Bu.
Herhangi bir fikrim yok.
Aa ne diyor?
Bir daha A gösterip B'den lurk mu koyduk yoksa?
Of ya. Yeni sete de bakacağım. Dur bakayım. Kanka bu ne?
Hadi hadi gelin.
bir on üç üç beş.
Diyar'ın girdiği maça bak.
Ses yapma, ses yapma, ses yapma. B'de ses yapma.
Bir dakika rezilliğini göstereceğim. Arkadaşlar hiç kimseye demeyin ki. <laughs> Al gir oyuna. Ya ya. Derecesiz gireyim bir tane. Ay dereceli pardon. You're not like us. Aman tanrım bütün ayarların ağzına etmiş. Bir dakika şunları düzelteyim.
beş on iki olmuş amına koyayım.
Oğlum tripod yok.
Şurada tripod var, getireyim mi?
Ultisi de var şeyin.
Olur.
Getir işte oğlum onu.
Kanka skill de gelir, dikkat et.
Kontrol ayarları nasıl düzeltiyorduk lan?
Bak ben sana değiştirdim. Hassasiyeti değiştirdim.
Burada arkada, arka, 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 arka.
Hassasiyet nerede? Hassasiyet iki mi? Böyle oldu arkadaşlar neyse.
Reyna'da değil mi oğlum?
T P'm var.
Adam hepsini vurdu amına.
Topu itleyip geleceğim.
Bekle bekle geliyorum.
Bu videoda reklam yok. Her gösterdiğim ve her gösterilen şey kendim aldım.
Gel kanka.
Kanka ölmeyin, kurbanınız olayım, geliyorum.
Reklam yok. Gözüken şeylerde de reklam yok. Söylemeyi unuttum. Evet şimdi konuşalım.
Kanka ölmemeye çalışırız.
Inside.
Bilmiyorum, deneyeceğim şimdi.
Artık bunu bir birçok videoda duyacaksınız
Tek
Çıkıştayız, çıkıştayız.
arkadaşlar. Üzgünüm ama yapacak bir şey yok. Olmadı yazı yazarım
amına koyayım ya,
O flash sesi kimden
sadece geçen videolarda.
mermisi kafama girdi.
geldi? Bir tane flash sesi duydum, dınk etti.
<laughs> Kanka ben atıyorum. <laughs>
Neyse evet. Of ben maç bulana kadar kanka ya.
Bir tane dınk etti bak flash.
Ha?
Ben maç bulana kadar. Bak Gamer Girl.
M F'ye bak amına.
Bir şey.
Kolum girmiyor. <laughs>
Arkadaşlar bunlar yeni dövme bu arada.
O biho.
Gene yaptıracağım.
Diğer biz seninle bir sarılıp uyusak mı bir yerde ya?
Ne?
Bir yerde uyusak mı seninle?
Kanka olur aslında biliyor musun?
Hala oyun bekliyorum.
Burada bir yarım saat.
Arkadaşlar günün neredeyse sonuna geldik. Ben daha yeni açtım kamerayı çünkü vlog çektiğimi unuttum. Minnoş biri var. Merhaba. <laughs> Çok çok tatlı bu arada. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Şu an arkadaşım molada olduğu için ben de kasaya geçtim. Disleksiyim ama beni kasaya koyuyorlar bazen. Niye bilmiyorum. Alana geçeceğim gene. Alanda belki çekerim çünkü insanlar bana bakınca kendi anksiyetem tutabilir. İyi akşamlar. Arkadaşlar daha yeni geldim. Um, evet. Ya size Naruto'yu göstermeyi çok istiyorum ama kucağıma alırken direkt böyle bu gibi falan yapıyor, çık kaçıyor. Neyse. Gel bakayım. Naruto'yu göstereceğim bir saniye. Naruto. Kameraya bak kameraya. Kameraya bak kameraya. Aa Nobara da geldi, kıskanç Nobara. Oo. Video çekiyorum dur. Ano. Ya kanka ya küfür etme, vlog çekiyorum. That's it.
Hi, is it for vlog?
<laughs> Yes.
Hi, hi, I love shake shoe. Shake shoe.
<laughs> Şey şu. Ne? Oh my god. <laughs> Köpek gidiyor. Oh. Şu an mesaim bitti.
Şu an mesai bitti. <laughs>
Oo.
Ben.
What? <laughs> No.
Ben çocuğu merhaba.
Yok değil değil değil.
Hadi.
Ha, değil değil. It's bad word.
Ben Na Nazi. O prenses. O mayonez.
Queen. <laughs> Köpek kaçıyor şu an. Kız. Bir şey diyeyim, şu an evdeyim ve o kadar çok dağınık ki etraf. Neyse yüzümü sileceğim. İlk önce. Dur dur. Wait wait wait. Çakaman ya.
Anne.
Çakaman.
Abi.
Okay, wait wait.
Abi yok.
Let me clean my makeup. Dur.
Abi yok.
Wait, you will look baby, dur. Bir şey diyeceğim, çok geç oldu bu arada. O yüzden yüz bakımını sabah yapacağım. Hmm. Neyse. Yüzümü sileyim geliyor. Daha biraz göstereyim o ya. Burası çok dağınık şu an. Neyse, kahküllerimizi havaya alıyoruz. Göz maskesini yapabilirim aslında. Şimdi bir tane <clears throat> yer var. Orada şey var böyle çok tatlı böyle eldivenli böyle şey gördüm. Ama şu an kesin bitmiştir. Aman, neyse küfür yok. Bunu yaptık. Saçımızı açıyoruz. Açalım. Ah dur.
Bir şey diyeyim, ben şu saçı bir geliyorum, çok canım yandı. Saç spreyimizi sıkıyoruz. Çünkü saçım böyle kalıyor. O kadar çok sert topluyorum ki. Şu an gözlüğü takabilirim. Gözüm görmüyor. <coughs>
Ami midi.
Evet, saçımızı tarıyoruz. Wait baby.
Alo.
Annyeong.
Anne. Ay çabuk.
Annyeong. Aa, no no no, it's okay, it's okay. <laughs> Benim Rose'nin yeterince oyuncakları var. Bunlar da benim oyuncaklarım. Neyse. Oyuncak dediğim de figür bu arada. Ne? Pamuğumuz burada. Aha da bu da şey. Bu çok iyi bu arada. Bu tonik değil mi? Aynen tonik. Ve bir şey diyeyim size, aşırı iyi bu arada. Kendim aldım.
Kendi adım.
I bought with my own money.
Wait, a minute.
Say it like that. I bought.
Wait a minute.
Yeah. Say I bought with my with my with my
Ama. My, my, my,
own money.
on, my.
Yes sir. Do like this. Burası boş. Ben buraya dövme yaptırmam lazım.
Bunu var.
Kankacım var. Benim dövmeci arkadaşım var.
Barbie.
Onu gösterdim mi? Neyse. Ee, buraya yaptırırken çekerim diyeceğim de buraya yapacağım. Burası yani doldu neredeyse. O yüzden buraya geçmek istiyorum.
Anne fifteen.
Şimdi böyle döküyoruz. Suyumuzu döktük. Sadece böyle yapıyoruz bak. Yamuk parmaklarımı. <laughs> Arkadaşlar burada cidden. Bir dakika. Arkadaşlar günaydın. Yüzümü falan yıkadım ama onları gösteremedim. Şu an sadece göz bandımı taktım, onu gösterebiliyorum. Çünkü telefonumun şarjı bitmiş. Nobara gel. Bir dakika, Nobara'yı göstereceğim. Gel. What? Put it down. Kocam. Kocam. Bu benim kocam. Oh benim kocam da kocam, kocam da kocam. Evet arkadaşlar, şu an makyajın gözümü yaptım. Evet. Saçımı düzleştirdim ama gene kabarıyor. Niye öyle bilmiyorum. Neyse. Bunu süreceğim. Hı. Bu arkadaşlar tabii ki de böyle. Neyse. Ama gözlüğümü çıkarmam lazım. Gözlüğümü çıkarınca da göremiyorum. O yüzden Şöyle yapalım. Bunu süreyim öyle gideyim. Makyajımı yaparken annem eşlik etmek istedi. <laughs> Bakın Kuromi. Bak. Bu ne biliyor musunuz? Allık. Ve çok tatlı.
Bakayım.
Böyle. Bak Kuromi deseni var böyle.
Ben mi almıştım?
Evet. <laughs> Bir de bu bak, bu da çok tatlı. Bu da şey. Neydi bunun adı? Bu fır, fırçanın adını hatırlamıyorum. Neyse. Bunu birazcık sürüyoruz bu arada. Çünkü çok fazla pembe olmasın. İğrenç duruyor benim yanaklarımda. Evet. Gözüktü. Bak. Arkadaşlar neyi sürmedik biliyor musunuz? Ruj. Ve benim saçım niye böyle? Alo. Rujumuzu da sürdük mü? Okey. Rujumuz da rujumuz. Rujumuz da şu. Bu ruju da çok güzel ve mat. Heh. Roza bu arada yeni kalktı. Ben annemle çıkacağım. <clears throat> Roza ile çıkarken ayrı video çekeceğim. O yüzden yani şu an işe gittiğim için.
Gel. Gel kızım.
Dün ben ne aldım biliyor musunuz?
Yok. Al.
Oh! İşte bir şey olmuyor var ya, ben bu telefonu o yüzden çok seviyorum.
Al. Kırılacak bir gün.
Yok.
Ver bakayım ne?
Ama bunu sallarsan uçar. Bak bunu aldım. Roza'ya göstermem.
Bahçe. O ne?
Yine Kuromi. Hiç. Hello. Şu an hava güneşli gözükebilir ama soğuk. Aşırı soğuk bu arada. Benim saçım niye böyle? Biraz erken gideceğim işe çünkü oyun oynamak istiyorum. Annemle markete gidiyoruz. Adını söyleyemediğim yere. <laughs> Ya Türkiye'de şimdi bir reklam olayı var. Hani reklam yok demem gerekiyor falan. Aldığım şeyleri kendim aldım demem gerekiyor falan filan. Arkadaşlar istediğim şeyi bulamıyorum hala. Şöyle. Bunu düşünüyorum. Ama emin değilim. Liquid eyeshadow olmuş ama bende var zaten. Şu an öyle bir trafik var ki sadece bir el oyun oynayabileceğim. Neyse ilk önce bir kahve alacağım. Yani. Öyle. Şu an bir dedikodu yapıyorum ama sesimi keseceğim. Diğer de kasada.
Tükürdüm la. Gözüktü mü?
Hayır.
Abi fıskiye gibi tükürdüm böyle.
<laughs> Ben gidiyorum. Oyun oynamaya. Bakın. Wow. Hadi oynayak. Çıkartamıyorum.
Güzel çıkıyor, ben bir resim çekeyim. Nazir bana çiçek aldı. Benim kız arkadaşım var ya. Şimdi Nazir bana çiçek aldı. Ben de çiçek almadan duramam tabii ki. Kadınlar Günü bugün. Ve şu an mesaim uzadı. O yüzden arkadaşıma dedim ki ben sana dedim parayı vereyim git al. Şimdi arkadaşım gidecek. E, görüntülü arayacak. Ondan sonra evet çiçek beğeneceğiz. Çiçeği alacağız. Aa, bakın.
Saçımı yırttım.
Arkadaşım aldı. Yardımcı oldu bana çalışıyorum diye. Sen niye öyle ekmek tutan köpek gibi bakıyorsun? Çek görecek.
No way. What?
You bought as well.
I didn't ask, girl. Oh, pink. I love pink so much.
No. Hello. Anneme de çiçek aldık. Bu Nazir'in aldı bakın. Ben Nazir aldım.
And this is from the prettiest flowers I ever got.
Ya. Anneme ufak aldım. Çünkü annem genellikle normal hediyeleri sevdiği için şey pek şey yapmıyor. Ama dedim ki kendi alınmalı çünkü Women's Day.
Happy Women's Day.
Yeah. Şimdi Deniz bizi eve bırakacak. Arkadaşlar eve geldim, anneme çiçeği verdim. <clears throat> Aldığım şeyleri gösterecektim.
Yes, I'm in two. I'm two.
Çok fazla bir şey almadım ama bu çok iyi.
I'm in two. I'm in.
Dur wait baby, let me show.
I'm in. I'm in.
Bak, look I got you this.
Wow.
Yeah. Bundan aldım. Rose de kediyle oynuyor bu arada, görüyor musunuz bilmiyorum.
I saw.
Bu kedi e, birkaç günlüğüne kalacak bizde. Dayımın arkadaşı şey yaptı, kısırlaştırılmış zaten gözüküyor. Neyse.
Geç.
Bu bir de bunun küçüğünü aldım. Oo, çünkü çantaları böyle minnak minnak oluyor. Minnak şey böyle böyle şeylere bayılıyorum.
Bakayım bakayım. Bakayım. Ne yapıyor? Bakayım.
Speak English please. Ah, this. Anyway. Ondan sonra bu var.
I'm in. I'm in. I'm in.
Look. <laughs>
Beş.
Neyse açabilirsem. Bir tanesi el kremi. Bu da küçük diye aldım. Bir de aloe veralı.
Ben.
Bunu da çantama koyacağım. Bu da küçük lip balm.
No, I'm in you.
Neyse.
I'm in.
I show it baby. I'm gonna look. I'm gonna look. Anyway. Bir dakika.
Geliyor evet.
Bu da var.
Hadi
Ondan sonra bir tane daha bunda var. Bu benim. Rose'ye bir tane daha verdim zaten. <laughs> Neyse. Bir de bunu aldım. Çünkü kolyelerim var ve koyacak yerim yok.
I'm in you.
Ben bunu süslerim sonra da. Yes.
Open this.
It's chocolate. Anyway.
Open, open. I'm in.
Bu kadar.
I'm in it.
Yes.
It's I'm in it.
Look.
Hmm.
Oh. Yeah. Ah. Ta-da.
I'm in a gift card.
Don't get... Rose, no, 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 don't give chocolate.
This, this.
Don't give chocolate to cat. You eat. You eat baby. Evet bu kadar. Şimdi bunları hazırlamam lazım çünkü darmadağın duruyor. Neyse. Bu kadar.
No, bye.
Arkadaşlar şu an etkinlik olacak ve insanlar bekliyor. Pek fazla çekemeyebilirim ama çekmeye çalışacağım. Şu etkinlik olacak ama. <laughs> Bu sonraki etkinlik. Şu an böyle. Hala kalabalık. Çekmeye çalışıyorum ama.
Beni çekme. Ben bitkinim.
<laughs> Çok kalabalık. Vlog çekiyorum ya kankacığım.
O B S'i mi arıyorsun?
Hele bele hele bele hele.
Ya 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 ya. Wow. Şu an turnuva. Birazcık çekiyorum. Ne? <laughs> Bu da kankam. Şu an yayıncı beyefendi de geldi. Yeşilli olan bu arada. Merhaba dem diyeceğim, diyeceğim. Deniz de burada. Hmm. Şu an ünlü yayıncı karşıda oturuyor ama insanlar ona baktığı için şey yapamıyorum. Aa, şurada oynuyor ama göremiyorsunuz. Aa, görüyorsunuz. <laughs> Bugün çok kalabalık çünkü dediğim gibi etkinlik var. O yüzden. Evet arkadaşlar, şu an böyle konuşuyoruz. Dedikoduların hepsini buradan yapıyoruz. Ne? Evet, şu an Müge Anlı. Şey şu an mola verdik. Hala çalışıyoruz.
Mola verme. Zaten çekme.
Ama bir şey diyeceğim, onu çekme.
Nerede?
YouTube'da. Hayır.
İtalyan var ha. Midem böyle patlayacak gibi hissediyorum. Karnım falan nefes alamıyorum. O günden sonra
Spora başlıyorum. Meke. Meke.
<laughs> Haldeyiz, görmüyorsunuz ama e, canlı yayın da yapılıyor aynı zamanda. Yayın odasında. Yavaş yavaş göstereyim. Yayın odasında yayın yapıyor. Wow. Az kaldı, acaba kim kazanacak? Evet, şu an videomuzun sonuna geleceğiz ama Nazir'le eğlenmemi çekmem lazım.
Nazir.
Yes.
More nice?
More nice.
Yeah. Despacito.